Merhabalar değerli takipçiler. Mevlüt'ün Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mucizevi, gerçekten çok işe yarayan doğal bir sabundan bahsedeceğim arkadaşlar. Gül sabunu çok faydalı, cilt için gerçekten işe yarayan sabunlar içerisinde yer almaktadır. Tabii ki sabun seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Sabunun doğallığına, doğal oluşuna dikkat etmeliyiz. Gül sabunu cildimize gerçekten bir yumuşaklık katacak, cildimizin daha parlak görünmesine yardımcı olacak. Bu sayede daha güzel bir cilde sahip olacaksınız. Özellikle doğum yapan bayanlar doğumdan sonra yüzünüzde oluşan çillenmeler veya lekeler diyebilirim. Ya da yüzünüzde oluşabilecek sivilcelerin önüne gül sabunuyla geçebilirsiniz. Gül sabunun içerisinde yer alan gül esansı, gül kokusu arkadaşlar gerçekten cildinize sürdüğünüz anda bu kokuyla birlikte bir rahatlama sağlıyorsunuz. Psikolojik olarak bile insanları rahatlatabilen gül sabununu kesinlikle tavsiye ediyorum. Gül sabunu nerelerden bulabilirsiniz arkadaşlar? Doğal aktarlardan rahatlıkla güvendiğiniz aktarlardan satın alabilirsiniz. Gül sabunu cilt tipine göre cildinize uygulayabilirsiniz. Kuruysanız gerçekten cildinizi nemlendirir. Kuru ciltler için birebirdir arkadaşlar. Her türlü yaraları iyileştirir. Dediğim gibi doğum öncesi sonrası oluşan lekeleri, güneş ışınlarına maruz kalmış lekeleri, çeşitli yanık tedavileri gibi birçok lekelerde gül sabunu gerçekten işe yaramaktadır. Özellikle ergenlik sivilcelerinde daha çok iyileşme gösterir. Kuru ciltlerin yağ dengesini en iyi şekilde eşitler, yağ bezelerinin küçülmesine yardımcı olur, cildin doğal yöntemlerle oksijen almasını sağlar, cilt tıkanık bölgelerin açılmasına katkıda bulunur. Yani cilde inanılmaz yumuşaklık verir, cildin yaşlanmasını geciktirir arkadaşlar. Cilde yaşama sevinci verir ve daha iyi beslenmesine katkıda bulunur. Kısacası gül sabunu cilt için çok tercih edilebilen sabunlar arasında yer almaktadır. Sizler de evinizde doğal gül sabunu ile birlikte güzel bakımlar yapabilirsiniz. Dediğim gibi her gün düzenli olarak yüzünüzü gül sabunu ile birlikte yıkayabilirsiniz. Gerçekten bakım yaptığına inanamayacaksınız arkadaşlar. Evinizde mutlaka gül sabunu bulundurmalısınız. Kırışıklık gibi bir sorun yaşıyorsanız, sivilce gibi problemleriniz varsa gül sabunu gerçekten çok işe yarayan sabunlar arasındadır. Gül sabunu herhangi bir kimyasal madde barındırmayan gül yapraklarının özünden ve yağından elde edilir. Bu nedenle cilde hiçbir zararı olmaz. Cildi kurutmaz ve yıpratmaz. Aksine güzel kokusu ile cilde enerji verir ve enerjinizi yüksek seviyeye taşır. İçinde bulunan zararsız maddeler gülün özünden gelen bitkisel maddeler içerir arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi yeni doğum yapan kadınlar bu sayede yüzüne bakım yapabilir. Yüz bakımı doğumdan sonra çok önemlidir. Akne tedavisinde, kullanabilirsiniz. Gül sabun içinde esansiyel yağlar bulunur. Bununla beraber içinde konulan saf zeytinyağı özü ile gliserin besleyici bir şekilde inanılmaz şekilde arttırmaya devam ediyor arkadaşlar. Yüzün üzerinde olumlu etkisini saymakla bitiremeyiz. Dediğim gibi lekeli ciltler için etkili bir yöntem. Hiçbir ilaç kullanmadan rahatlıkla yüzünüzün daha güzel görünmesine yardımcı olacaktır. Mutlaka gül sabununu deneyiniz. Evinizde mutlaka gül sabunu bulundurunuz arkadaşlar. Dediğim gibi hem enerji veriyor hem cildimizin daha parlak görünmesine yardımcı oluyor. İnanın düzenli olarak kullanımda 2 ay sonra cildinizin ne kadar parladığını, cildinize ne kadar fayda yaptığını farkını göreceksiniz. Şimdiden beni dinleyen tüm takipçilerime teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açarsanız diğer paylaştığım videolardan haberdar olursunuz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.